Nur Panjur Markavizyonu sunar.
Altaş TV ekranlarından, Markavizyon programımızdan herkese merhabalar. Değerli izleyenler, her hafta birbirinden kıymetli konuklarla karşınızdayız. Bu hafta gerçekten kıymetli bir konu ve konuğumuzla karşınızdayız. Kültür sanatı konuşacağız efendim, oyunculuğu konuşacağız. Tabii pandemiyle birlikte gerçekten bu konuşacağımız sektör ve sanat gerçekten zor durumda. Tabii bu hem pandemi hem de oyunculuğu konuşacağız. Kıymetli bir konuğumuz var demiştim. Tiyatro, dizi ve sinema oyuncusu sevgili aynı zamanda hemşerimiz Ordulu bir ismi ağırlıyoruz. Serkan Aydın'la bir aradayız. Tabii o diyor ki direkt kültür sanatı konuşalım ama sevgili Serkan Aydın bizi kırmadın, geldin. Hoş geldin, ne iyi ettin diyelim ama ya belki de şimdi farklı insanları izleyeceği için kısaca, yani secere oldukça kaba.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ben oyunculuğunuz, kamera önünde, kamera arkasında birçok yerde gördüm. İnceleme fırsatım oldu ama kısaca bir özet alalım sizden. Ne dersiniz?
Serkan Aydın 1973 Ordu doğumlu. İlk tiyatroya Ordu'da, Ordu Büyükşehir Tiyatrosu'nda başladı. Seyhan Güngör'ün rahmetli, onu çok rahmetle anıyorum. Çok saygı duyduğum bir ablam. Onun önerisiyle birlikte başladım. Tabii ki ben Ordu'da yerel televizyon kanallarında da program yaptım. Sonra İstanbul'da bir ulusal kanaldan teklif geldi. Cenk Koray'ın, Yalçın Özden'in sunduğu bir programdı.
Hı hı.
Yavuz Seçkin ve Tolga Öz'le birlikte program yapmaya başladık. Bunu sonrasında Show TV, Star gibi kanallar takip etti. İlk Ordu'da tiyatroya başladım. Aslında küçük yaşlarımda ilkokul öğretmenimin bunu keşfetmesiyle başlamış oldum. Bu süreç beni profesyonel anlamda zamanla İstanbul'a kadar getirdi.
Ve artık süreç ekranlarda artık hem kamera önü hem kamera arkası. Biraz maziye doğru gidecek olursak, yani sizi buraya sürükleyen neydi? Sizin tercihiniz miydi? Ya da ne bileyim böyle bir, evet ben bir oyunculuk üzerinde ekrana çıkmak, halkın karşısına çıkmak gibi bir idealim, bir hedefim var mıydı? Okurken buralarda kendini görüyor muydu Serkan Aydın?
Aslında çok küçük yaşlardan itibaren bunu görüyordum ve hissediyordum.
Hı hı.
Çok enteresan bir şekilde. Tabii ki İstanbul'a beni iten olay Kanal 6'daki bir yönetmenin program yaparken Levent Kırca'nın programları gibi programlar yapıyorduk. Gerçekten de o dönemde çok fazla izleniyordu.
Çok da takdir görüyordu. Çünkü çok zor şartlarda çok iyi işler başarıyorduk. Bunu gören yönetmen beni İstanbul'a davet etti. O programlarla birlikte çok ciddi anlamda profesyonelliğe adım atmış oldum. İlk etapta gerçekten başarabilecek miyim diye düşündüm ama bir taraftan beni sektör kamera arkasına da yönlendirmeye başladı. Çünkü çalıştığım birçok yönetmen şunu da görmüştü. Sen kamera arkasında da olman gerekiyor. Çünkü göremediğimiz bazı detayları seninle birlikte görüyoruz. Senin bakış açını da görüyoruz. Bu senin için çok büyük bir artı deyip beni kamera arkasına da yönlendirmeye başladılar. 5 yıla yakın yaklaşık Ulus Film Prodüksiyon'da yönetmen yardımcılığı ve senarist olarak İskender Ulus, Turan Ulus, Yekta Özbilen, şu anda hatta kendisi klipler çekiyor. Onlarla birlikte çalıştım ve çok şey öğrendim. Böylelikle profesyonel hayata adım atmış oldum.
İşin mutfağından da, hani deriz ya, işin mutfağından da geliyoruz. Hem ekran hem ekran arkası, iki tarafa da hakim.
Evet.
Peki tabii geldiniz İstanbul'a, işte ulusal kanallarda bir program. Tabii yerel kanaldan, ordumuzun bir kanalından çıkıp geldiniz. Tabii oyunculukla ilgili de bir süreç gelişti. Programı tasarruflu kullanalım diye çok da detaylara girmek istemiyorum. Ama bu arada da oyunculukla tanıştı ve ilk projesi Perde dedi. O perde dediği oyun hangisiydi? Nasıl bir projeyle başladı hayata?
İlk oyunumuz aslında bir profesyonel anlamda Bayrağımızın Gölgesinde diye bir oyundu.
Kıymetli bir oyun o zaman. Yani bunu söyleyelim.
Evet, evet. Çok kıymetli bir oyun. Hatta orada da çok ciddi anlamda bir beğeni kazanmıştım ama benim ilk adım, profesyonel anlamda adım attığım bir oyundu. Orada bir katip, mahkemede katip karakterini canlandırıyordum. Üstesinden geldim ve sonrasında devamı gelmeye başladı. Seyhan abla da sağ olsun rahmetli. Mutlaka sen tiyatroda olman gerekiyor. Bunun için elimizden gelen ne varsa yapacağız dedi ve beni tiyatro dünyasıyla tanıştırdı.
Tanıştırdım.
Çok da iyi yaptı. Gitgide sevmeye başladım. Yani sadece tiyatro biliyorsunuz sahneye çıkmakla olmuyor. Çok çalışmanız, çok okumanız, çok araştırmanız gerekiyor. Birçok oyuncu tabii ki günümüzde çok başarılara imza atıyor ama çalışmayı kestiği esnada aslında kendini yenilememeye başlıyor. Seyhan abla aynı zamanda bunu da öğretti bana.
Ne kadar profesyonel olursanız olun, sürekli kendinizle çelişip Kendinizi yenilemeniz gerekiyor.
Çalışmak her şeyin başı. Yani insanların içine karışacaksınız, gözlemleyeceksiniz. Dışarıda gördüğünüz her kare sizin hayatınızda ve sahne deneyiminizde çok ciddi anlamda faydası oluyor diye düşünüyorum. Seyhan abla tabii ki bana o dönemde Aydın Üstüntaş vardı, Ordu Büyükşehir Tiyatrosu'nun genel sanat yönetmeni. Birçok oyunda oynarken yapamayacağımı düşündüğüm anlarda bana çok ciddi anlamda güvendiler. Ve bunu başaracaksın, sen yapabilirsin dedikleri anda bu gücü de karşınızda ve arkanızda hissettiğiniz anda çalışmaya devam ediyorsunuz. Ama her şeyin başı bence sevgi. Yani yaptığınız işe
İşi sevgi katmak. Yani aşağıda sevgi katmak denir ya hani yeme noktasında.
sevgi. Evet.
Eğer kendinizden bir şeyler katarsanız karşı tarafı direkt karşınıza alır ve artık göz göze gelirsiniz. Aslında siz ekrana oynuyorsunuz, kameradasınız ama karşı tarafını o algılayabilmek, oraya dair bir şey verebilmek ve işi de özümseyerek, severek yapabilmek sizi bir tık daha ileriye doğru götürüyor.
Evet. Tabii inandığınız bir karakter geldiğinde ya da inanmasanız dahi size verilen bir görev verildiğinde onu en iyi şekilde yapmak zorundasınız. Çünkü o karakteri oynarken siz olmaktan çıkmak zorundasınız. Seyirci de koltuğa oturduğunda, evet, seyirci de koltuğa oturduğunda o koltuktaki oturan seyirciden farklı bir kimlik çıkar ön tarafa.
Role adapte olmak yani.
Oyuncu da oynarken kendi kimliğinin dışında farklı bir kimlikle sahnede seyirciyle buluştuğu an etki yaratır. Yani o etkiyi veremediğiniz anda başarılı olmuş sayılmıyorsunuz.
Peki Serkan Aydın her anlamda diyorsunuz ya sahneye uyum sağlamalı vesaire. Çünkü oyunculuk dediğimiz zaman tuluat akla gelir. Serkan Aydın bunun neresinde?
Aa, çok güzel.
Sever mi?
Tabii
Yapar mı? Anlık değişime ayak uydurur mu?
çok uyumlu bir insan olduğum söyleniyor. Bunu arkadaş çevremde, aile çevremde. Ben gittiğim her ortama uyum sağlarım çok. Bunu sahnede de uygulamayı seviyorum. Tabii ki yönetmenin ve projenin izin verdiği, yani da senaryonun izin verdiği boyutlarda yapabiliyorum. Tabii ki komedide tuluat ve supleks çok önemli.
Doğaçlama diyelim bu arada. Hani tuluat dediğimiz zaman da tabii vatandaşlarımız da dikkat edecektir.
Evet.
Ama tiyatro kökenli biri olmanızdan dolayı da buna daha fazla yer vermeniz gerekiyor. Bazı sahneler, tekstler unutulabiliyor.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Unutulabiliyor. Bazen gerçekten hani rejinin verdiğinin dışında sahnede farklı şeyler de gelişebiliyor. Karşı taraf unutabiliyor. Siz unutabiliyorsunuz.
Tabii. Ona ayak uydurmanız gerekiyor.
Tabii o durumu çok kıvrak zekalı da olmanız gerekiyor. Kıvrak zekanızla kurtarmanız gerekiyor. Kurtaramadığınızda İş farklı bir boyuta, vermek istediğiniz mesaj farklı bir boyuta. Sanatçının ya da oyuncunun sahnede matematiği çok iyi bilmesi gerekiyor. Hani biz sosyal ağırlıklı gibi görünürüz ama matematiği de çok iyi bilmemiz gerekiyor. Sahnede durduğunuz her anın ya da yer değiştirdiğiniz, dönüp baktığınız, repliklerinizi sıralamasını kullandığınız anlar matematikle ilgilidir. O matematiği çok iyi kıvrak zekayla sahnede uygulamanız lazım.
Şöyle, siz bunu söylerken izleyicimiz acaba şunu düşünüyor olabilir mi? Ya oyunculuk çok zor iş. Evet, dikkat istiyor, önem istiyor. Ama öte yandan da hep bir ezbere de dayalı. Çok zor mu gerçekten?
<laughs> Çok zor, çok zor ama işinizi sevdiğiniz zaman o zor olmaktan çıkıyor. Ben ezber yapıldıktan sonra sahnede prova yapılması taraftarıyım ama her oyuncu böyle olacak diye bir şey yok. Bazı oyuncular ezber yapmadan sahnede prova yaparken ezberliyorlar. Evet, zor. Bazen mesela bana şu anda tek kişilik bir oyun geldi. İstanbul Dram Tiyatrosu'nda mistik bir oyun.
Hı hı.
Bizim topraklarımızdan bir oyun. Yaklaşık 50 sayfalık bir oyun. Bunun tamamını ezberlemek zorundayım. Çünkü bizim topraklarımızdan olan replikler var. Osmanlıca kelimeler de var. Bunları çok iyi telaffuz edip çok iyi seyirciye geçirmem gerekiyor ki başarılı olabileyim. Zor ama oyunculuk zaten maden işçiliğiyle eşdeğer bir iştir. Dünyada tabii bilim adamları tarafından araştırılmış iki iş var birbiriyle eşit olan. Maden işçiliği ve oyunculuk.
Birisi emek yer altında, öbürü de emek istiyor.
İki
Birisi popülaritesi çok çok yüksek ama diyorsunuz ki ikisi de birbirine eşdeğer.
kazarak çıkartıyorlar o madeni.
Değil mi?
Orada buldukları altınları, pırlantaları kazarak. Yani çok zor bir iş yerin altında çalışmak, sürekli bir arayış içinde olmak, sürekli onu bulmaya çalışmak. Çünkü o kadar yeri kazıyorsunuz ve bir tek pırlanta buluyorsunuz. Yani bu şu anlamada geliyor. Maden işçiliği, madende bulduğunuz elması parlatamadığınız zaman işe yaramıyor.
Yaramayacak.
Oyunculuk da öyle. Parlatmanız gerekiyor. Yani aldığınız görevi en iyi şekilde sahnede uygulamanız lazım. Bazen şey olur, çok küçük roller gelir. Bunun çok da örnekleri vardır. Öyle bir başarılı olur ki Murat Bey. Yani 2 saat sahnede kalan başrol oyuncusunu Gölgede bırakır o oyuncu. Çünkü o kadar inanmıştır ki, o kadar iyi işlemiştir ki o karakteri. Siz dersiniz, tüm oyunu düşünürsünüz ve bir tek şey, bir tek sahne, bir tek dakika aklınızda kalır. Ya da söylenen tek bir replik. Kim söylemiş diye döner bakarsınız. Aslında oradan geçerken pardon matmazel buradan geçiyordum diyen Suna Pekuysal bu repliğiyle ünlenmiştir. O kadar iyi oynamış ki o sahneyi, tek sahneyi çok küçük bir replikle ün katmış. Yani bu çok önemli. İnanmanız çok önemli.
Peki, tüm sahnedeki zorlukları konuşuyoruz. Yoğunluk, evet popülarite var dedik. Peki Serkan Aydın, tabii popülarite, kültür sanatta aslında istenilen sanatçılarımızın, yani sanatsal anlamda, oyunculuk anlamda hepsini bir arada tutuyorum. Yani karşı taraftaki izleyiciden istediği alkış.
Evet.
Bizi alkışlasınlar. Zaten gereği yapılıyor, kazanılabiliyor. Peki Serkan Aydın, bizi alkışlasınlar diye mi bu oyunculuğun içinde yoksa sanatını yapmak için mi burada?
Çok güzel bir soru soruyorsunuz. Alkışlanmak tabii ki çok güzel bir şey.
İnsanın ruhunu okşayacak kesinlikle. Evet.
Egosunu tatmin eden bir şeydir.
Kesinlikle.
Ama tabii ki popüler olmak da evet güzel bir şey. Haksızlık yapmayalım şimdi. Ben de popüler olmak isterim. Son dönemde de bu popülerliği yakaladım ama şu dönemde bile ben evime çekilip günlerce tekst okuyorum. Senaryo okuyorum.
Maden işçiliği yapmaya devam ediyorsunuz.
Araştırıyorum. Maden işçiliği yapmaya devam ediyorum.
Devam ediyorsunuz.
Yani şu anda pandemi var diye köşeme çekilip sadece diğer işlerle uğraşmıyorum. Aslında kendi içime döndüm bir taraftan mesleğimle ilgili. Daha neler yapmam gerekiyor, neler eklemem gerekiyor. Şimdiye kadar yapmış olduğum işlerde tamamen geriye dönerek nerede yanlışlar yapmışım, nerede doğru, hangi projelerde doğru zamanda doğru yerde oynamışım ya da oynayamamışım. Bunlara bakıyorum. Geçmişte bana sağlayan televizyonla ilgili kamera arkasındaki olayların bana nasıl bir etkisi, faydası var? Ben bunu nasıl artıya çevirebilirim? Buna bakıyorum. Serkan Aydın bu dönemde de boş durmuyor. Evet, bunları yapıyor. Aynı zamanda çok ünlü bir Türk romanını tiyatroya uyarlıyorum şu anda.
Süper.
Yakında da inşallah belli bir seviyeye geldikten sonra üzerinde çok uğraşmam gerekiyor. Çünkü çok değerli bir roman ve bu romanın zedelemeden aslına uygun bir şekilde günümüzdeki seyircilerin izleyebileceği şekilde sahneye uyarlamam gerekiyor. Aynı zamanda o eseri bozmadan bunu yapmam gerekiyor. Serkan Aydın evet, Doğal bir adam aslında. Yani köyde tavuklarla, hayvanlarla da uğraşmayı seven, bu bizim zaten hayatımızın bir gerekliliği diye.
Kesinlikle.
Doğal yaşamayı bıraktığınız anda kendinizden uzaklaşmaya başlıyorsunuz. Sanatçı demek günlük hayattan uzak insan değildir. Evet, sahnede başarılıdır, sahnede kendini kabul ettirmiştir, seyircinin alkışını almıştır. O da diğer insanlar gibi etten kemikten evine çıkıldığı zaman, geçtiği zaman suyunu yemeğini yiyen bir insan.
Herkes gibi.
Ben de normal insanlar gibiyim.
Pandemi olayına değindiniz.
Evet.
Ben dilerseniz yani şu anda gerçekten birçok sektörde daralma yaşandı, yaşanılıyor. Bunlar devam ediyor ama kültür sanat noktasında gerçekten durağan bir süreç. Ama durmaması gereken de bir sektör. Çünkü ekranlarımız sürekli açık. Ve orada dizilerimiz, sinemalarımız, oyunlarımız devam ediyor. Ama bu süreçte de tüm sanat camiası gerçekten zor durumda. Siz dediniz ya, bu süreci değerlendiriyoruz. Üstü kapalı gitmek istemiyorum. Değinilmesi gereken bir konu. Sektör, ekonomi ağırlıklı bir program. Dolayısıyla kültür sanat noktasında sizin sektör burada ne doğrultuda etkilendi? Durmaması gerekiyor ama birçok oyuncumuz da şu anda evinde bu sürecin bir an önce bitmesini bekliyor. Sektörünüzü bir pandemi süreci ve bu durumu da değerlendirelim.
Tabii ki kurum tiyatrolarındaki oyuncular için ve kurum tiyatroları için bu çok fazla dezavantaj olmadı diye düşünüyorum.
Olmadı. Bir süreklilik, bir akar vardı orada.
Çünkü özel tiyatrolar bundan çok daha nasibini aldı.
Aldı.
Çünkü özel tiyatrolarda çalışan arkadaşlarımız gerek teknik gerek oyuncu olarak bu işten parasını kazanıyor. Gecesini gündüzüne veriyor. Çok az paralar kazanıyor. Bir de bu dönemde bu paraları da kazanamayınca çok ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyor.
Sıkıntı.
Şimdi devlet tiyatroları ve şehir tiyatroları çok güçlü kurumlar. Onlar devlete bağlı ve orada çalışanların belirli bir maaşı var. Ama özel tiyatrodaki insanların işi gerçekten çok zor. Çünkü bununla ilgili herhangi bir yaptırım da şu an yok.
Yok.
Yaptırım da uygulayamıyorsunuz. Sigortaları yok. Aylık bir maaşları yok. Tüm arkadaşlarımız zor durumda. Çok çok zor durumda. Tiyatro sahipleri, isim vermem gerekiyorsa moda sahnesi şu an çok zor durumda. İşte Tatavla sahne var, kas sahne var. O kadar özel sahneler var ki bunların hepsi burada çalışanları var. Bir işletme sahibi, hepsi evine, yani biz sahnedeyiz ama bizim sahnede arkada backstage dediğimiz olayda çalışan arkadaşlarımız var.
Hepsi evine ekmek götürecek ve sorumluluk sahibi insanlar.
Onlar da çok zor durumda. Yani bu İstanbul'da yaklaşık Çok ciddi anlamda büyük sayıda tiyatro var. Bunların çoğu kapandı. Çok ciddi anlamda emekler verilmişti. Hükümetin buna çok ciddi anlamda el atması gerekiyor Murat Bey. Gerçekten işimiz aslında içler acısı diyebilirim.
Hani kanayan yara deriz ya, şu anda tam o noktada. Hani şunu da söyleyecekler. Evet, pandemi süreci herkesin yaşadığı bir sıkıntı var. Evet. Peki sanat dünyası, pandemi yoktu ama işin kazanç boyutunda konuşalım. Yani tiyatro, dizi, sinema oyuncuları normal zamanlarda da evet bir popülariteden hep bahsediyoruz. Ekranda varlıktan bahsediyoruz. Gerçekten iyi kazanıyorlar mıydı? Ya da kazanıyor muydunuz? Size soralım.
Sinema, dizi sektörü için mi soruyorsunuz bunu?
Genel manada soralım. Bütün oyuncular noktasında yani hakimsiniz birçok konuya. Yani evet, bir tiyatro, bir sinema, dizi oyununda yer alınabiliyor ama burada ekranda görünmek çok bir kazanç elde ediliyor anlamına geliyor mu?
Evet. Tabii ki çok bazen bazı projelerde çok ekranda görünmek bazen çok kazanç da getirmeyebiliyor. Ama o kısır döngüyü sürekli çalıştırıyor. O çarkı sürekli çalıştırıyor. Çok iyi paralar kazanamayan oyuncular da var. Çok iyi uç noktalarda kazanan oyuncular da var. Bu reklam, oyuncunun reklam pastasıyla alakalı bir şey. Sektörde bizim ülkemizde reklam pastası çok dar. Yani çok küçük.
Evet.
Avrupa'ya göre, diğer ülkelere göre, Yunanistan'a göre bile bizim reklam pastamız minicik kalıyor. Bu reklam pastasından herkes faydalanmaya çalışıyor ve bu projenin içinde olan oyuncu kadrosu, teknik kadro bundan aslında en az nasiplenen kesimler.
Nasipleniyor.
Tabii ki çalışmadığı sürede ne yapıyor diye düşünüyorum. Herkes gibi başka işler yapıyordur. Ben de başka işler yaptım. Kurumsal şirketlerde çalıştım. Belli bir süre tabii ki tiyatrodan hiçbir zaman, tabii ki belli bir süre ben de kurumsal şirketlerde çalıştım.
Mecbur hayatını idame etmek zorunda.
Çok ciddi ama hiçbir zaman tiyatrodan kopmadım. Tiyatro aşkım bitmedi. Biz erkeklerin, kızlar birazcık daha, evet onların da işi zor ama erkekler her zaman Türk toplumunda şöyle bir şey vardır. Sen erkeksin, evine bakmak zorundasın. Evli olmasan bile geleceğini düşünmek zorundasın mantığıyla.
Geçimi sağlayan
Aslında Karadeniz bu iş için yanlış coğrafya demek istemiyorum ama bizim toplumda, bizim kültürümüzde erkek çocuk para kazanır, para getirmek zorundadır. İşte evin geçimini sağlamak zorundadır. İleride evleneceği için, işte aile ve yuva kuracağı için hep bir düzenli iş olmak zorundadır. Bunu ben de yaşadım. Yani bunu aslında ailem benim iyiliğimi düşündüğü için sanat ve tiyatro camiası çok zor.
daha
Çok zor bir sektör. Şimdi benim zaman zaman hayal kırıklıklarımı gördü, benim üzüldüğüm noktaları, parasız kaldığım dönemleri gördü.
mutlaka ki.
Hiçbir anne baba çocuğunun acı çekmesini istemez.
Kesinlikle.
Takdir edersiniz yani bu dönemde bana bir ödül geldi. O ödül de annem şöyle dedi.
Tam ona girecektim.
Tiyatro aşkınızla birleştirmek istiyordum ki yönetmenim de diyor ki son dakikalara geldik. Serkan Aydın dönem dönem zorluklar yaşadı. Tiyatro aşkı hiç bitmedi. Sürekli kendini yeniliyor ama ardından da yakın zamanda müjdeli bir haber aldık. Bir ödül. Kısaca bitirmeden bu ödül ve süreci sizden değerlendirmenizi isteyelim.
Evet. Evet, bu ödül bana çok <laughs> enteresan bir şekilde pandemide geldi aslında. Ağustos, Eylül aylarında haberi geldi. Çok da mutlu oldum. Komedi müzikal dalında en iyi erkek oyuncu ödülü geldi.
Oyuncu. Kutluyoruz bu arada biz de.
Çok teşekkür ederim. Yeni Tiyatro Dergisi'nin profesör grubundan ve doçent grubundan, akademisyenlerden oluşan bir ekipten böyle bir ödül almış olmak beni çok mutlu etti. Ayrıca ben buradan sizin de izninizle Jüri Komisyon Başkanı Erbil Göktaş, Yetkin Yüksel, Mustafa İri, Sema Göktaş, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bununla ilgili küçük bir sansasyon da oldu hatta, işte küçük kıskançlıklar da oldu, olabiliyor.
Mutlaka.
Yine jüri üyelerinin bende karar kılması ve bununla ilgili tekrar duyuru yayınlaması ayrıca beni çok onurlandırdı. Sanatçı ödül aldığı zaman sanatçı olmuyor Murat Bey. Çalışması gerekiyor, hep çalışması gerekiyor.
Mutlaka.
Ve buna da devam etmesi gerekiyor ölene kadar.
Peki. Veda edeceğiz. İzleyicilerimiz var. Kültür sanat aşığı dostlarımız var. Kısaca bir veda mesajı alalım mı sizden?
Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir lafı var. Sanatsız kalmış bir toplumun hayat damarlarından biri kopmuş demektir diye. Ne yaparsanız yapın, sanatsız kalmayın. Sanat gerçekten çok önemli. Arkamızdan müthiş bir genç kesim geliyor. Onları da çok doğru yönlendirmek lazım. Bazen sanatçı olmak, oyuncu olmak, bazen isminiz geç duyulur. Bazen çok geç paralar kazanırsınız.
Pes etmemek ve inandığı yolda devam etmek gerekiyor.
Evet, sanatçı olmak güzeldir, tiyatro güzeldir. Sanatsız kalmayın diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi ki bugün ekranda ağırladık. Daha sonraki programlarda zaman zaman sizi de programlarda görmek isteriz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, bir Markavizyon programımızın daha sonuna geldik. Haftaya bir başka konuğumuzla karşınızda olabilmek ümidiyle esen kalın.
Nurpanjur Marka Vizyonu sundu.